Beşiktaş, Kasım ayında havlu atmak istemiyor, kural bu kadar açık ve net. Bu nedenle Başkan Serdal Adalı transferde emin adımlar atmak istiyor. Yaptığı seçimlerle eleştirilse de başkan transfer politikasına güveniyor. Beşiktaş son olarak yeni bir hedefine ulaştı. Beşiktaş anlaştı. Sport Mediaset'in haberine göre Armand Lauriente, Beşiktaş'ın teklifini kabul etti ve anlaşma sağlandı. Siyah beyazlılar ile Sassuolo arasında görüşmelerin sürdüğü ve iki kulübün talepleri arasındaki makasın hala biraz açık olduğu aktarıldı. yirmi değil on yedi milyon euro, dış basında Sassuolo'nun yirmi milyon euro bonservis talebine Beşiktaş'ın on yedi milyon euro ile karşılık verdiği belirtildi. Sol kanatta forma giyen yirmi altı yaşındaki Fransız futbolcunun piyasa değeri ise on beş milyon euro olarak gösteriliyor.